Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir One One videosuna hoş geldiniz. Direkt konuşayım. Ee, ikinci videoyu Gus yaptım. Lig biraz düşük. O videoda on dakikada yirmi küsür kill aldık kankiler. Haberiniz olsun. One One oynamak istiyordum. Çocuk Layla aldı. Umurumda değil, ben One One oynamak istiyorum valla. O yüzden hiç vazgeçemem. Şu an oynamak istedi canım. Kanki seninle uğraşayım mı ya? Emin misin? Bir ilham açsam yamultabilirim. Bu amblemim vardı ki buna da zaten... Yo, bu değil ya. Buna slow giriliyor da. Bu amblemim vardı benim. Yapacak bir şey yok. Nişancı amblemim yüksek değil. yirmilerdeydi seviyesi. Char Smurf olduğu için nişancı da malum bir Moskov oynamıştım bunda. O da çok az. Ama nişancı suyu main olduğum için ikisini yükseltmiştim. Diğerleri birazcık düşük. Hanzo, bunu niye almıyorsun? Karşı pikler çok kırılgan. E, Tig var bir de. Free ulti açarız ondan. Gerisine bir ulti patlattım, yamulurlar zaten. Kanki siz bunu çalacak gibisiniz. O ne öyle dayıcım? O nasıl bir donmadır ya? Şöyle doşlayalım seni. Öldün mü? Aman aman. Kanka bu farmı bırakamam şu an. Ne geri çekil. Telefonun... Ah ah. Alışamadı farklı internete anasını satayım. Değişik geldi. Bu arada ekranı çok tıklamıyorum. Bluetooth kulaklık olduğu için biraz fazla yansıyor. Her sesi alıyor. Tigreal'dan mükemmel bir W. Oğlum var ya, pentamız bile var bu el. O Tigreal'a güzel bir ulti atarsam hepsini biçerim. Pentam var yani. Ya bu, ben niye mid oynuyorum ya? Bu da tutturuyor da anasını satayım. Şimdi iki tane item almam lazım benim. Ondan sonra bunlarla dans edeceğim. Şey vardı LoL'de. Ee, Jhin miydi? Bir tane karakter vardı. Hepsiyle dans edeceğim diye seslendirmesi vardı. Çok iyiydi. Bir tane YouTuber vardı hatta. Adını neydi lan adı? Bir tane Alman mıydı neydi? Uf, aklıma gelmiyor adı. Çok iyiydi. Hep onu izlerdim. O da Jhin oynardı. Severdim valla. Şimdi kankam sen buradan geleceksin. Ben sana bir Q ile ilham patlatacağım.
Ha, sen burayı kenara toplamışsın.
Kankiler ablam geldi odaya. Çocuğu var bir tane küçük. Ah, eşyaları dağıtmış falan. Buraları topluyor. Bir yandan ben de sohbet ediyor. Dedim abla video çekiyorum çık. Bu ara beni kesmişler. Şuradaydım zaten, ölmüşüm. O yüzden orayı kırparım.
Oğlum hadi la hadi, bu ne kadar şey. Birinden ulti açsam. Hı. Ondan ona güzel. Var mı orman falan bir şey? Oğlum bu nasıl bir... Allah Allah. Bazen internetimiz kötü olur. Birini gördüm ben. İşaret çıktı bir yerden. Nereden? Göremedim, dikkat etmedim. Ama işaret çıktı ya. Kahraman işaretleme şey çıktı. Neyse olsun. Tamam. Nathan birader kaçacaksın mı kaçmayacaksın mı? Güzel güzel, bu killer benim için çok iyi şu an. Buna ne alıyorlar ki ikinci item? Dur bakayım, ayarlayacağız. Şunu bir alayım ama. Fırtına alıyorlar herhalde ya. Buna fırtına... Nasıl bu build oğlum? Fırtınasız şey mi olur? Şunu yapalım. Bunun ayakkabısını almayız. Neyse ben ayarlayayım onu kendime göre. Saldırı hızlı bir şeyler yaparım. Şimdi üste çok gitmeyeceğim. Üste Guni'yi hep tek bırakıyorlar. Altı oynayalım. Argus var zaten orada, o halleder. Orman Granger mı? Evet. Oyna. Seni indirelim. O ölmez büyük ihtimal. Orada bir Granger gördüm. Granger bir görüş verse. Güzel. Ya ben bu çarı önceden sevmiyordum. Hatta ultisini de açamıyordum. Sonra dedim bu çar bu kadar zor olmamalı ya. Millet iki vuruşta açıyor. Biraz oynadım. Şimdi kolay oldu. Şunu atıyorsun. Bir tane şöyle sağlı vuruyorsun. Bir tane sollu vuruyorsun, açılıyor. Gerçi ben şu an niye uğraştım ki? Ultimiz yok bizim. Gelelim geri. Üzerine koşup bir tane daha vursaydım soldan mesela açılacaktı direkt. Hop. O farmı almak istiyorum. Şurada base'leyelim. Güzel. Ayakkabıya gerek yok. Ayakkabı kalsın. Şimdi Nathan A P vuruyor. Guni A P vuruyor. Cecilion A P. Duvar rüzgarı almayabilirim bir tane. Bir direnci çekerim. En son Athena alırım. Şimdi şunu çıkalım. Ondan sonra direkt Athena al. Yok ya, o da çok erken oluyor. Bir tane daha hasar çekerim. Ondan sonra alırız Athena'yı. Zaten direkt ulti açtım, kolay. Şu alttakileri bir daha keselim. Granger alsın ormanda. Karışmayalım reise. Hızınk.
Bedava kill. Kral atmak istemiyorum ama. Ulti açmayacağım ya. Gerek yok. Ya da açacağım. Ama ilham atmayacağım. Güzel. Bunlar beni birazcık öttürebilir şu an oraya gidersem. Bizimkiler geliyor ama. Şöyle yandan yandan. Aha, Granger at, sattı. W ile girdi. Kesin la onu. Buna ilham atalım. Böyle geçiyor mu buradan? Oo. Mamam mıyım neyim? Anladım abi. Direkt ulti atılmaz kardeşim Cecilion'da. Güzel. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Şurayı hemen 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 farmları alalım. Biri gelirse kesebilirim. Direkt girerim kule altı, hiç umurumda değil, ultim var. Öyle iki kişi olmaz, iki kişi olmaz. Ama devam et, edeceğim diyorsanız oynarım. Bir tane sağdan bir tane soldan tertemiz. İlham olsa bunu da alırdık ama. Aa, seni bir iki canla mı kaçacaksın? Şurada bir Guinevere var. Atlayacağım mı? W'm var benim, sen bilirsin, hop. Sakin ol çocuk. Oo reis. Duvar deliyorsun. Sen niye ilham açtın? İşte düşüklük sorunsalı. Tek ultim yok be. Kime vuruyoruz bilmiyorum ki ben. Gerçek, sahte, mahte. Önüme gelene yap. Oha. Önüme gelene yapıştırdım. Bence buradan çıksa iyi olur. Cecilion güzel döşüyor. Can çalmam var değil mi şu an? Şuradan birazcık canı toplar mı diyeceğim de hiç çalası yok ki. Şimdi normalde duvar rüzgarı falan alırdım da. Gerek yok. O yüzden bir tane daha saldırı hızı, bir zırh delme yaparım. Bir saldırı hızı yaparım. En sona bir Athena yaparım. Kapatırız. O kadar uzarsa tabii. Burada red yok. Of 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 of. Aha baktık biri gitti. Şurayı alalım önden. Ben oraya gidene kadar kule oraları temizler. O yüzden hiç gerek yok. Geldim kral. Şöyle bir fenta istiyorum ya. Penta verin bana ya. Dur hepsi doğsun da öyle gideyim. Şuradan biri geliyordu.
Açtık ultiyi ama. Tamam, ondan ölmen lazım, ölmen lazım. Ölmedin mi? Şaka mı? Tüh! Senin Allah tank gibi. Geliyorum, bekleyin beni. Bir kere bastım yetiyor mu? Yetmiyor. Sürekli buna mı basacağım ben? Oho. Ondan sonra tak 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 tak. Şu an için Van Van pek mantıklı bir tercih değilmiş sanırım. Peki, anladım abi. Ben seni tutuyordum aslında Natancığım. Niye öyle oldu? Vur baba vur. Temizle hepsini. Bu da bitti. Kestim mi lan? Ne ara? Ver bir tane zırh delme. Onu kesmeyin de ulti açayım diyecektim de öldü bile. Açamadık ulti. Hayırlısı olsun. İlhamı ultiden sonra açayım dedim. Gerek duymadım ama. Neyse yapıştır ya. <laughs> Kuleye vursak. Aha, manyak var orada. Vurmayın kuleye. Şunu tanklar Argus. Ne olursun Argus. Ben mi gireyim? Peki. Ver lan manyak. Tüh. Allah seni ne yapmasın. Neyse kankiler, bu da bitti. Kapatıyorum burada. Diğer Gus videosuna geçelim. Bu da on beş killik bir video olsun. Lig düşük, çok şey yapmayın, takılmayın. Like atmayı unutmayın. Öyle geçelim Gus'a. Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir Gus videosuna hoş geldiniz. Ee, o izlediğiniz Van Van, Van Van videosunda diyorum ya hani buna bir Gus videosu ekleyeceğim diye. Aslında Gus videosu çektim. Ama uzun zaman sonra Smurf'e e, ilk defa girdiğim için birazcık bot atmış olabilir. Bu dördüncü elim mi ne? Vallahi İranlı mı Suriye ne bu bayrak? Irak mı ne bu <laughs> anasını satayım. Neyse artık bunlardan atıyor. Geçen el Türk attı. Onu da videoya aldım. O alev atışı ne? Senin bu takılmalar beni bitirecek. Bu Q da büyüğüne gitti. Acayip acayip olaylar. Bundan nasıl ona gitmeyi becerdin anasını satayım. Neyse arkadaşlar işte ben de tekrar sizlere Gus videosu çekiyorum şu an. Sen de öyle. Ayakkabıyı hemen bitirelim. Şöyle bir analiz yapalım. Bir dakika. Şuna bir skill'leri atalım da. Çarpılat. Şöyle bir pik analizi yaptığımızda ee, iki A P var. Eudora çok bozuk. Lig ne olursa olsun. Çara dokunuyor, vuruyor anasını satayım. O yüzden bir büyü direnci alacağım. Guni de var zaten. En son bir büyü direncimiz var. Van Van'da ne olur ne olmaz diye bir tane kar sopası çekeceğim. Gerisi full hasar zaten. O bile fazla hatta. Şimdi şu alta gidip birazcık madem Smurf'teyiz kilo oynayalım. Çalarım.
Şimdi sen bir şeyler yapacak mısın Franco? Selena seni havada bir tık öttürdü gibi. Onda mı kaldı? Cidden mi ya? Yakmaya mı? Salla oraya da helal. <laughs> Seni de alalım. Ağlama. Ağlama. Ormancıyım ben. Her şeyi çalabilirim. Her şey benim hakkım. Her şey benim hakkım. Uçan, kaçan, yüzen, koşan, zıplayan. Her şey benim hakkım. Bu dört level ya. Ulti atar şimdi kafamıza. Vur ona bir tane. Aa, manası yok lan. Çalmak için bekletecektim. Heh. Bana denk gelir zaten. Şöyle pasif kullanalım. Vurma. Güzel. Otları kullanın. Çocuğum gel geri. Ha. Öl lan. Güzel. Oraya Q koyduğunu görüyorsun kardeşim. Koşmayacaksın üzerine. Yani bunun ligle alakası yok. Bu akılla alakalı, zeka ile alakalı bir şey. Bu buraya Q koydu. Selena'nın Q'su ne işe yarar? Bum, yerden balina çıkarır. Balina da değil aslında. Ne o? Pirana çıkarır. Pirana ne yapar? Ağzıma eder, canım yok. Bunu düşünerekten oraya koşmayacaksın. Bu zekalık bir şey güzel kardeşim. Seni buradan aydınlattım. Umarım artık o bayrak nereyse denk gelirsin. İnşallah. <laughs> Abi lig düşük ya. Selena hiç doçlama moçlama yok. Selena'nın her şeyine kafa atıyorlar. Burada buralarda hiçbir şey yok. Burada kim oynuyordu? Guni vardı. Guni de ölmüş. Ere. Ne haber? Anasını satayım ölecek diye şey yaptık. Takıldık şu amblemlere. Rahat rahat oynuyorum anasını satayım. Sanki çok vuruyormuşum gibi. Amblemi daha otuz yaptım ha. Yeni otuz yaptım bu videodan önce. yirmi dokuzdu. Gittim şey neydi o? Çarka Xavier gelmiş. Ona dört bin şey harcadım bilet. O çıktı, para falan birikti işte, bir şeyler birikti. Gittim onunla da amblem geliştirdim. Şundan da diğerine gitseydim güvenemedim, hasarı var ya. W ile onu alır, Q ile de bunu gider üzerine toplarım diye düşündüm de. Sadece düşündüm anasını satayım. Amblemi unutuyoruz bu oyunu. Neyle vuracaksam. Kanka umarım orada base atmıyorsundur ya. Aferin, base atma.
Seni hızlayalım. Mia bana yardım... Seni öldürteyim mi lan Mia? <laughs> Neyse lan acılım. Oğlum git base at, manyak mısın? Burada biri var mı? Ana oradaymış adam. Ben pusuyordur dedim ama pusmuyormuş. Tik'te ulti yok. Franco'da var mı? Oğlum la o kadar çalacağım diye skill beklettim. Yine yetmedi hasar. Vay anasını. Şöyle gördüğümüzü hızlayalım. Lig düşük kankiler biliyorum. Ona göre yorum atarsanız. Evet, lig düşük olduğu için böyle Q'ları boşa atıyorum bazen. <laughs> Zaten Smurf hesap diye başlık atacağım. Ona göre yorumlar gelirse. Franco'ya güvenemedim ya. Ultiler multiler. Boşuna ölmeyelim. Seni alalım. Mavimiz var ama bitecek. Sonuç olarak hırsızlık yapıp karşıya aldık. Baksana hata üzerine hatalı oynuyor herkes. Şimdi seni almayalım. Direkt seni çıkalım. Yan yana gelsenize. Helal size de kill alamıyoruz ki anasını satayım. Selena yam yam gibi. Hmm, hmm. İkisi üst üste gelsin. Kılıçları toplayınca beraber ölsünler. Kardeş kardeş dedim de. O skill'leri erken atmayın güzel kardeşlerim. Franco geliyordu buradan. Orada bekliyor. Güzel. Çıkalım buradan da. Hop. Bir varım bir yokum. Kimdi o? Şako muydu LoL'deki? Bir varım bir... Yo, bir oradayım bir buradayım mıydı? Neyse beni çok takmayın siz. <laughs> Seviyorum böyle kahraman seslendirmeleri ama yeteneğim yok sanırım. Franco ulti atar mı? Tabii ki biz daha seri olduğumuz için. Helal. Atamaz. İki alamadık. Mesela orada Franco yerine farklı bir tank olsaydı direkt ultiyi oto basar. Üzerlerine durur, bir W patlatır, hepsi yamulurdu ama. İşte Franco'nun bir ultisini öleceğimiz için. Ranger biz seninle sürekli aynı senaryoyu yaşıyoruz kanka. Gideyim mi lan? Ha?
Şu arkamı güzel. Oha oha ne alaka? Ölmezsem seni bir patlatabilirim ha. Ananı avradını. Öl lan hadi. Oğlum boşuna muftuz yaptım ben seni, yansana. W can havliyle hızlı bastık. Boşa gitti. Kılıçları güzel topladık ama. Nasıl açtı o? Ben götümü duvara dayamıştım. Nasıl ulti açtı o? Mükemmel bir flash. Helal lan Eudora. <laughs> Şimdi bana biri anlatsın abi. Orada nasıl açtı ultisini? Arkadaki açılmamıştı ve ben götümü duvara dayadım yani. Ayırmadım götümü oradan. Neyse. Bu arada ekrana tıklama sesleri birazcık fazla geliyor. Bluetooth kulaklık kullandığım için şu anda. Çok da basmıyorum ekrana ama böyle bam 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 vuruyormuşum gibi. Hayrota bak sen. Biz öldük değil mi? M V P gitti. O öldür kendi kendine. M V P'yi verdik. Ölmesek iyiydi ama. E şu an yine de bize değilmiş zaten M V P. Oğlum niye nerede? Ha dibindeymiş diyorum. Bu nereden kesiyor? Bir oyun yapsam mı şunu? Ölüyoruz ya. Sürekli de kırp kırp kırp. Öyle olmasını da çok istemiyorum. <laughs> Onu da yedi. Franco da maşallah ayrılmıyor ki. Kankam sen de her şeyi yiyorsun ya. Atma çocuğum şunları erken. Agalar bugün e, farklı farklı hero'lar şey yapacağım. Smurf hesapta. Yarın kendi evime geçeceğim çünkü. Farklı farklı hero'larla video çekeceğim. Bir süre bunları atacağım. Hem Smurf hesap adlı hem de farklı hero'lar. Şunu alalım artık. Öyle haberiniz olsun. Adamlar her şeye kafa atıyor ya. Yodo Selena mı iyi? Fiske falan atmayacak herhalde bu. Sakin ol çocuğum, geldik işte. Çarpım yok. Burada da kimse yok. Çarpım yok bilginize. Yakala Smurf. Oğlum bu nasıl bir... Allah Allah. Şuraya bak ya. Piksel piksel oyun oynuyorum anasını satayım. Derdini anlamıyorum ki telefonun. Gerçi ısınmış la. Kalorifer yanıyor cayır cayır. Ben de yanındayım. Zınk. Franco var.
Öl sen de. Tutarsa gidebilirim de gitmem ya. Canım az. Şşş, sakin ol. Hop. Şunun skillini dodge'lasak Granger. Ah. Guni'yi dodge'layalım dedik. Granger'ın dibine girdik. Adamlar saplamaya başladı. Uhu. Selena Show. Vur bir tane daha. Zınk. <laughs> Oğlum duruyordu lan dümdüz. <laughs> Hadi bir daha. Zınk. Hadi bir daha. Haydi. Helal. Franco doğuyor. Benim niye canım gitti? Aha, geçmiş olsun. Kanka bununla uğraşmayalım bence. Arkası geliyor. Şu menzilden çıkayım, adam direkt ulti açtı. Doğru. Bu arada çok hard bir gus sergilemiyorum ha. Lig zaten düşük. Öyle beş dakikada oyun bitmesin yani. Haberiniz olsun da. Dırırırım. Hadi kesin. Ben bayağı kill aldım zaten. Kim lan o İlham Hocam? Selena bir skill'le tek atıyor. Minyonlar bitiriyor. Ben base'e gidiyorum. <laughs> Ne kadar böyle bir video olsun. Hafif oyun, hafif konuşma, hafif.